Sevgili Bursasporlular, saygıdeğer Bursalılar, bugün yine altyapıdaki alt yaş gruplarının formalarıyla alakalı, yine bazı reklam anlaşmalarıyla alakalı sizleri bilgilendirmek için bir aradayız. Biliyorsunuz daha öncesi süreçte şort ve tozlukla alakalı altyapı için söylüyorum. İlgili lansmanlarımızı yapmıştık. Şimdi inşallah nasip olursa sırt reklamıyla alakalı yine bir sponsorluk anlaşmasını sizlere ilan etmek istedik. Bu süre zarfında uğraşlarımız bizler adına canhıraş devam ediyor. Olağanüstü genelkurul kararı almış olabiliriz ama daha öncesindeki hedeflediğimiz noktaya gelme ile alakalı gayretimiz hem ben hem de yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarım açısından aralıksız devam ediyor. Bu süre zarfında bizlere göstermiş oldukları ilgi alakadan dolayı ben Köfteci Yusuf firmasına çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. İnşallah bugün itibariyle 2022-2023 sezonunu kapsayan anlaşmayı sizler huzurunda imzalayacağız. Ben biraz Kemal Bey'e bu konuyla alakalı söz vermek isterim. Onlar da bu konuya bakış açılarını ve hangi maksatla burada olduklarıyla alakalı durumlarını sizlere ifade etsinler isterim. Buyurun Kemal Bey.
Herkese merhaba öncelikle. Katkılarımızın hayırlı olmasını diliyoruz. Özellikle genç grubun böyle bir desteğe ihtiyacı olduğunda biz de tabii ki firma olarak var olmak istedik ve bunun için de mutluyuz. Çünkü Bursaspor demek aslında işte Köfteci Yusuf'un da Bursa markası olması ve buradan çıkıp tüm Türkiye'ye hizmet veriyor olması bizim için de aynı gururu taşımamıza vesile oldu. O yüzden ben şimdiden herkese başarılar diliyorum. İnşallah herkes için hayırlı olur. İyi de bir sezon geçirilir.
İnşallah. Biliyorsunuz arkadaşlar, gençler bizim açımızdan kıymetli. Şu anda zaten en vazgeçilmez unsurumuz. Geçen sene hem U14'te hem U15'teki başarılar ortada. Hem oradaki kardeşlerimize vermiş olduğumuz kıymeti onların namına hissettirmeye çalışıyoruz. Oradaki tüm spor malzemeleriyle alakalı olan süreci yenileyip işte onların bu başarısını karşılıksız bırakmamayla alakalı gayretimiz devam ediyor.
Tabi biliyorsunuz Bursaspor'un kendi içindeki imkanları çok kısıtlı. Olabildiğince buradaki süreç sponsorların katkılarıyla yürüyor. Ben yine bu süre zarfında bizleri yalnız bırakmadıkları için, bu sürece destek oldukları için Köfteci Yusuf firmasına tekraren teşekkür ediyorum. Hemen imzalarımızı karşılıklı atalım. Sonrasında formamızı da gösterelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Ben şöyle atmış olayım. Buyurun. Size de akledebilirsiniz. Tamam. Oldu. Eyvallah. Teşekkürler. Tamam. Şöyle formamızı da takdim edelim. Tamam. Şöyle tutabiliriz.
Başkanım buradayız.
Evet. Tamam değil mi arkadaşlar? Tamam. Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Sağ olun başkanım.
Eyvallah. Saygılar sunuyorum. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün inşallah süreci tamamlamaya çalışacağız. Birazdan da göğüs reklamı ile alakalı yine benzer bir aktimiz olacak. İnşallah sorularınız varsa o kısmını daha sonrasında yapalım inşallah. Teşekkür ettim.